Kendi tütsünüzü yapmanız için gereken malzemeler: kuru kereste veya odun kömürü, seçtiğiniz bir aroma, bu istediğiniz bir bitki, baharat veya aromalı yağ olabilir, reçine veya bitki özü, ince tahta çubuklar. Başlangıç olarak kuru keresteyi ya da kömürü ezmek için havan ve tokmak kullanın. Ayrıca bitkileri ve baharatları toz halinde ekleyebilirsiniz. Malzemeleriniz toz haline geldiğinde onları birbiriyle karıştırabilirsiniz. Daha sonra kullanmak için bir kısmını küçük bir kaseye ayırın. Şimdi bitki yağını karışımınıza ekleyin. Ayrıca uygun bir yoğunluk elde etmek için biraz su ekleyebilirsiniz. Karışımınızın şekillendirilebilir olması gerektiğini aklınızda tutun. Şimdi tahta çubuklarınızı alabilirsiniz. Karışımınızdan bir parça alın ve onu çubuğun etrafında en altta bir kısmı görünecek kadar yuvarlayın. Daha önce ayırmış olduğunuz toz karışımını tütsü çubuğunuzun üzerine serpin. Tütsü çubuklarınızı serin ve karanlık bir yerde bir hafta boyunca kurumaya bırakın. İşte bu şekilde kokulu tütsüler yapabilirsiniz.